Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün pikniğe geldik.
Evet. Evet, biz pikniğe geldik ve piknik yapacağız şimdi.
Evet, mangal yakıyoruz.
Evet. Bu arada hiç makyaj falan yapmadım arkadaşlar. Sadece bir rimel ve çıktım. En güzeli piknikte ne yapacağım fondöteni?
<laughs>
Ege yerliyor. <laughs>
Ege ben de yapayım.
Elleme elleme annem, yanarsınız. O baban yapacak onu.
Babam yapıyor.
Erdinç telefonla konuşuyor. Şurada annem var. Anneme de bir merhaba diyelim. Kız süsleniyormuş arkadaşlar. Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Annemi de getirdik arkadaşlar. Annem, ben, Erdinç, çocuklar varız piknikte. Ne haber anne?
İyi haber kızım. Sayenizde gezmeye geldim.
Evet, gezmeye geldik. Piknik yapacağız.
Bu sıcak havada burası iyi oldu gerçekten. Ha.
Evet, esiyor. Annem bir de yere oturdu direkt. Ay!
Yer çok güzel.
Masamız da var aslında ama yer rahat olduğu için ağaca yaslandı.
Burası çok güzel.
Evet.
Çıkın çıkın siz de gelin.
<laughs> Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Çıkın çıkın siz de gelin.
<laughs> Gelin arkadaşlar. Oh, bu sıcak havada en güzeli piknik. Değil mi Meteciğim?
Evet.
<laughs> Evet, cidden çok sıcak.
Ama çok sıcak var.
<clears throat> Burası dere kenar çok güzel gitti. Gerçekten hoşuma gitti burası.
Evet, şimdi şu kamerayı ben bir öne çevireyim. Görüşürüz anne. <laughs> Erdinç. Merhabalar Erdinç. Ne haber?
Anne merhaba.
Sıcakta biraz zor oluyordur ama.
Anne.
Efendim, merhaba. Efil efil esiyor. Gerçekten efil efil esiyor arkadaşlar. Bizim masamız burada. Tam parkın yanından seçtik ki gerçi her yer doluydu. Burası iyi oldu ama çocukların oynaması açısından. Şu an güneş olduğu için oynatmıyoruz.
Evet.
Sıcak.
Hayır.
Akşam azıcık serinlik çöksün, o zaman rahat rahat oynayacaklar. Biz de burada oturup çay içeceğiz.
Anne esiyor zaten. Esiyor zaten.
Esiyor ama çok güneş oğlum. Dokunur biliyor musun?
Ay vallahi burası çok iyi oldu bu serin serin gerçekten ya.
Anne, anne, anne.
Annem oturuyor. Efendim.
Şey, ya, orada oyun parkı var ya.
Hı. Ege'nin var, gideceğiz. Burnunda da uçuk çıktı arkadaşlar.
Ve de dişi çıktı.
Dişi de çıktı, evet.
Ama benimki ondan önce.
<laughs> Seninki büyüdü bile oğlum.
Evet.
Daha önce geldiğimiz yer arkadaşlar. Melen Park'tayız. Biz hep şu tarafta oluyorduk. Şu taraflardaydık. O taraf normal oturmak yeri. Hani normal evden bir şeyler getirip piknik yapabiliyorsunuz ama bu taraf mangal tarafı. Bu sefer mangalımızla geldik. Aşağıda Luna Parkı var. Şurada köprüsü.
Evet, köprüsü gri olan.
Akşama Luna Park'a da geçiyoruz.
Köprüsü gri olan.
Evet.
Tabii Melen Park köprüye doğru geçmemize gerek yok.
Evet. Şimdi direkt aşağı ineceğiz akşama. Şurada aşağıda oyun parkı.
Ben de yardım edeceğim.
Luna Park. Daha az önce geldik. Yakma aşamasındayız. Yakalım, yiyelim.
Yerleme sırası bende arkadaşlar.
Evet. Ve ben çekiyorum.
Erdinç tavukları diziyor.
Ege geç.
Bakın. Mete çekiyor. İş Mete'ye düştü. Değil mi? Biraz çeksin. YouTuber olmak kolay değil. YouTuber yolunda ilerliyoruz.
Evet.
İlerlemeye çalışıyoruz.
Anneanne.
<laughs>
<laughs>
Çok zormuş yalnız.
Tabii öyle kolay sanma.
Gerçekten zormuş ya. Bu ne? Yandım burada.
Kolay sanma onu.
Öf.
Baba.
Yok. Değmez o.
Biraz daha geri geleyim mi?
İstediğin gibi çek oğlum.
Ayaklarım biraz daha. Tamam. Böyle daha geniş.
Daha mı geniş? Güzel mi?
Evet.
Çok sıcak.
Her yerde gözüküyor.
Bu aşağı da ya.
Sen tişörtünü düzelt Ege.
Arkadaşlar bu çok güzel ama
Evet. <laughs>
geçmem yeri.
Geç karşıya geç. Ege annemin önünden çekil. Annemin önünden çekil. Güneşe doğru gelmeyeyim. Şuraya geleyim. Ege çık oradan.
Baba yerime arkadaşlar desene.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Evet tavuk yapıyor. Annem de mangal.
Yapma öyle, tozutma.
Abi.
Merhaba.
Anne ben çekeyim mi?
Tamam, ver biraz Ege'de devam ettirsin sonra
<laughs> Ya. Dur. Merhaba.
sıra Ege'ye geçti. <laughs> Erdinç şuna bak arada.
Biraz daha. Baba bak.
Anne yapabilir miyim?
Ayağıma ateş sıçradı.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ee.
Çıkıp ses geldi.
Ne?
Çek bizi babanla. Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Televole.
Hello.
Merhaba.
Anne sıra.
Ha, bilmiyorum ben. Attım mı?
Anne.
Anneanneni de al.
Anneanne.
Erdinç. Nasıl gidiyor?
Son şişleri de
Evet, son şişler arkadaşlar. Masayı az buçuk düzenledim.
Evet.
Şimdi hepsini düzenleyeceğim. Anneme bakar mısınız? İçi geçmiş. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Hırkasını da atmış uyuyor.
Yani hayır, bilmiyorum da.
Uyu uyu. Şaka yaptım. Şimdi kalkacaksın ama oturacağız.
Zaten hayır oldu zaten.
Şöyle Melen'i de göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde buralar. Oh, nasıl esiyor, nasıl esiyor.
Kız.
Çok güzel esiyor. Evde olsak yanmıştık.
Yok be evde. Neden? Sana da gelelim buraya be.
Gelelim anne. <laughs>
Gelelim oturalım çay gidelim.
Olur.
Evet, çay. Evet, termosa çay.
Hep birlikte bir şeyler yapamıyoruz.
Tabii biraz yanına gelelim oturalım gidelim.
Evet. Çok güzel. <laughs>
Yine ben çıktım zaten.
Öyle bir çıktım gidiyor. Masayı biraz düzenledik. Oldu mu?
2 dakika hazır burası.
Hadi bakalım. Şimdi kolaları çıkartacağız. Masayı şöyle yaptım ama arkadaşlar şişlere koy, böyle örttüm tabak. Sinek var hep ya.
Evet.
Ne yapıyorsunuz Mete ve Ege?
Siz.
Çok terlemişsiniz. Binecek mi? Ay kaldıramadım Ege'yi. Ay bin hadi. Bu biraz sallanıyor ama dikkat et tamam mı? Bak Ege düştü ya, sen de düşebilirsin.
Sıkı tutunuyorum ben.
Ege düştü arkadaşlar bundan az önce. Ama yavaş. Ege inmek istediğin zaman abine söyle dursun öyle in tamam mı?
Ama durmuyor ki bu.
Durur. Mete tamam mı? Dur annem öyle insin yavaşça.
Demi az sonra ineyim ben dedi, indirdim.
Tamam. Bakın bana. Resim alayım bir de video çekerken. Tamam. <laughs> Hadi iyi oynamalar.
Abi! Abi!
Mangalımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi oturuyoruz.
Ya! Ben sinirlendim.
<laughs> Bir şey oldu mu? Bir şey değil mi?
Hayır.
Buna binmeyin. Bak bu sallanıyor da düşüyorsunuz.
Evet, çünkü bak vidaları yok burada.
Tamam mı Ege? İn hadi sen de in. Buna binilmiyor. Aa bak çıkmış zaten bu.
Bakayım anne. Bak vidası yok buralarda.
Aha. Bak.
Vidası olsa iyi.
O yüzden düştün sen. Hadi geçin, buna binme yok. Başka bir şey oynayın.
O zaman böyle böyle otururuz dinlenmek.
Ha, dinlenmek için olabilir ama güneş orası. Masamızda da oturabilirsiniz. Ege oraya parmağın sıkışır. Bak buradan sıkışabilir Ege. Aha. Şuralardan parmağın sıkışabilir oğlum.
Bana.
Hadi geçin kayın burada. Hadi dikkat edin tamam mı? Dikkatli.
Ben oradan arka geliyorum arkadan. Hayır Ege kafası dışı. Pişman.
Hayır hayır annem düz yerden çık.
Ege oradan değil.
Anne.
Heh.
Dinlemiyor bak bunlar.
Tamam, bir şey olmaz, çıksın ama sırtına dikkat et, vurma. Tamam hadi.
Nasıl ineceksin oradan şimdi?
Annem damadıyla baş başa. <laughs> Arkadaşlar pikniğimizi yaptık. Bayağı bir oturduk. Akşamüstü olmaya başladı. Şimdi Lunapark'a gidiyoruz.
Sese bak sese.
<laughs> Gidelim bakalım.
Anne ama biz gondolaya bineceğiz.
Tamam.
Anne. Anne. Anne bir gün bunu
Geliyorum. <laughs> Tutun tutun. <laughs> Yerim ya. <laughs> Ay çok güzelmiş. Hep hızlı gidiyor. Bay bay. Ay çok zevkli. <laughs>
Sen bilecek misin gondola?
Bakarız. <laughs> Mete şuna bakıyor. Çıkıyor ya yukarıya. 360 mıydı? Neydi adı? Buna Beyza'la ne binmiştik biz var. 3 kere bindik üst üste, midem pertti. <laughs>
Ben de korkuyor sanki <laughs> Ege. Değil mi Ege?
Bay bay. <laughs> İncecik zaten.
Doğru. Ona binelim ya. Onda
Beklerler seni burada.
beklemem ya. Anca başka zaman biriyle geldim. Geldiğimiz zaman.
<laughs> Ege ya. Ege. Hareketlere bak.
Bak bak.
Öyle yapma ama.
Gece bayağı güzel oluyor burası.
Pardon. Buna Ranger oluyor.